Merhabalar, bugün günlerden pazartesi. Pazartesi gününün İngilizce'deki kelime anlamı Monday. Aslında Moon Day yani ay günü olarak geçiyor. Ay astrolojik olarak haritamızda bizim e, duygusal anlarımızı, duygusal tepkilerimizi, duygusal dürtülerimizi tanımlıyor ve bunu gösteriyor. Şimdi Moon Day demek aslında ay gününde demek ki duygusal bir e, hikaye var işin içerisinde. Nasıl bir hikaye? Pazartesi günü başlayınca ay işe gideceğim, işte okula gideceğim, ay şu ders var gibi böyle duygusal hisler içerisine giriyoruz ya, işte o günün anlamı bundan dolayı. Böyle inişli çıkışlı bir modda olduğumuz zaman ay gününü yaşıyor oluyoruz. Tabii ki ayın burçsal olarak bir sürü farklı anlamı var. Ama bugünün özellikle duygusal olarak etkilediğini bilmenizi isterim. Evet, Ay burcu siz doğduğunuzda on iki tane burçtan herhangi birisinde oluyor ve size duygularınızı nasıl gösterdiğinizi anlatıyor. Eğer Koç'taysa doğumunuz esnasında çabuk karar veren, hızlı harekete geçmek isteyen birisini tanımlıyorsunuz. E, Boğa'da sabırlı, huzurlu ve dingin olma e, isteğiniz, duygusallığınız var. İkizler'de daima meraklı, entelektüel, Yengeç'te olduğunda koruyucu, gelenekçi, Aslan'da olduğunda kendine güvenen, hayat dolu, sıcak, Başak'ta olduğunda analitik, analiz eden, daimi olarak pratik, Terazi'de olduğunda kibar, uyumlu, Akrep'te olduğunda dayanıklı, sezgileri güçlü, Yay'da olduğunda iyimser, geniş düşünen, Oğlak'ta olduğunda organize eden, dayanıklı, Kova'da olduğunda özgür, sezgi sahibi, Balık'ta olduğunda yumuşak, hassas, psişik ve inançlı oluyorsunuz. Özetle bugün Monday yani ay günündeyiz. Ay gezegeninin burçlardaki anlamını öğrenmiş olduk. Neden bu önemli? Öncelikli olarak kendinizi bilmeniz gerekiyor. Duygusal olarak ihtiyaçlarınız ne? Çünkü karşınızdaki kişiye bazen kendinizi anlatamıyor olabilirsiniz. Bir yandan evrensel enerji o gün neyi anlatıyor? Burası çok önemli. Ve tabii ki duygusal ihtiyaçlarınızı karşılayabilmek için e, hayatınızla ilgili kararlarınızda e, kendinizi bildiğiniz zaman akış son derece güzel oluyor. Mutlu bir pazartesi diliyorum her şeye rağmen.